Selam. Yerinde olsam bir an önce kripto trade'i bırakırdım. Neden? Çünkü kripto trade yani kripto işlemler açtığınız zaman adı üzerinde kripto borsası yani merkezi olmayan dijital para birimi borsası diyelim. Borsa bile denirse. Hızlıca sadede gelelim. Şimdi kripto trade etmek, işlem açmak yani al sat yapmak neden bizim için bu kadar tehlikelidir? Kripto borsası dediğimiz yer merkeziyetsiz dijital para birimlerinin olduğu bir yerdir. Buraya dikkat, altını çizelim. Merkeziyetsiz. Bakın merkezi yok. Tekrar odaklan. Merkeziyetsiz. Yani mesela Bitcoin'in mantığa sığmayacak şekilde hareketlerinden kimse mesul tutulamaz. Hatırlarsanız bir sene önce inanılmaz bir şekilde Bitcoin pompalanıyordu ve maalesef sonunda ne olduğunu hep birlikte gördük. Çok fazla bu konunun üzerine durmasam da altını çizeceğim gene de içler acısı bir şekilde birçok kişi evini, arabasını, tarlasını, her şeyini bu kripto borsasında kaybetti. Buraya kadar hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi neden bu bu şekilde? Nedeni çok basit. Demin dediğim gibi bu kripto paraları dijital, merkezi olmayan, merkezi olmadığında da yukarıya ve aşağıya mantıksız bir şekilde çekildiği zaman hiçbir kimseyi suçlayacak bir mecra yok. Kripto borsasında işlem açabileceğiniz dediğim gibi dijital paralar var. Bitcoin, Ethereum, Litecoin vesaire. Peki Forex'in nesi var? Yani Forex'i bize neden övüyorsun diyeceksiniz. Aslında övmüyorum. Sorun şu ki eğer illa işlem açacaksanız Forex'te açın diyorum. Yani muhakkak hiçbir şekilde bu işe bulaşmamış birisi gelip işlem açsın, Forex'e başlasın demiyorum. Altını çiziyorum. Eğer o işleme girecekseniz bu güvensiz, merkeziyetsiz, gerçek olmayan para birimleri yani dijital para dediğimiz para birimleri yerine gelin bu borsayı değiştirin ve Forex'e girin. Forex'i güvenilir kılan yani Forex'i kripto borsasından daha güvenilir kılan şey nedir? Cevap aslında çok basit. Forex'i daha güvenilir kılan şey işlem açtığımız yani al-sat yaptığımız şeyler para birimleri. Yani dünyadaki ülkelerin para birimleri. Mesela Amerikan doları, mesela Kanada doları, mesela Euro Avrupa Birliği'nin para birimi veya İsviçre frangı veya İngiliz sterlini veya Japon yeni. Şimdi odaklanalım. Bir tarafta arkasında hiçbir şey olmayan Bitcoin, Ethereum, Litecoin vesaire vesaire yani merkeziyetsiz, arkası boş.
Ve diğer tarafta ülkeleri olan, yani alsat yaptığınız paraların arkasında bir ülke var. Koskocaman bir ülke. Eğer bir ülke uzay boşluğuna çekilmezse muhtemelen Bitcoin'in geçen seneki yaşadıkları ve yaşattıklarını kimseye yaşatmaz. Çünkü dediğim gibi bu sonuçta ülkesi olan bir para birimi. Bu sebeple kesinlikle bana sorulduğunda hangisi daha iyi ve hangisinden daha çok kazanabiliriz? Tabii ki de Forex. Çünkü Forex dediğimiz şey aslında döviz piyasasıdır. Yani bildiğiniz dolar TL, euro TL gibi. Bizler Forex'te aradaki boşluklardan faydalanarak para kazanırız. Ve emin olun Forex'teki para kripto piyasasındakinden kat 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 daha fazladır. Peki ben kripto düşmanı mıyım? Hayır, kesinlikle değil. Hatta kriptoda, Bitcoin'de olsun, Ethereum'da olsun birçok kendime ait trading stratejim var. Peki neden o zaman kriptoda trade fazla tercih etmiyorsun? Evet, konu da bu zaten. Çünkü demin anlattığım gibi güvenli olan Forex varken daha az güven teşkil eden neden kripto piyasasında işlem açayım ve yatırımlarımı, sermayemi daha çok riske atayım daha az para için. Hem daha riskli kripto borsası, hem daha az güvenilir, hem de daha az kazanç sağlıyor. Bir tarafta Forex var ve Forex hem daha fazla kazandırıyor hem daha güvenli bir yer. Neden daha çok bu tarafta trade edeyim? Bu taraf varken. Bir diğer madde ise Forex'te neden para kazanmak daha kolay? Öncelikle bu borsada, yani Forex borsasında kripto borsasından kat ve kat daha çok para var. Yani bu ne demek? Bir yerde çok fazla para varsa oradan para sızdırma olasılığın daha yüksektir kripto borsasına göre. Ve diğer madde, kripto borsasında sadece teknik analizle bir yerlere varmaya çalışırsınız. Yani bu ormanda pusulasız yön bulmaya benzer. Diğer tarafa baktığımızda Forex'te bu bu şekilde değildir. Neden? Demin dediğimiz gibi bunlar döviz kurlarıdır ve ülkelerin para birimleridir. Ve ülkelere bakarak o iki parite arasındaki gelişmeleri tahmin edebilirsin. Mesela haberler veya ülkeler arasındaki sürtüşme. Yani demek istediğim şey, o ülke ortada olan bir şey olduğu için o ülkeye bakarak da zaten paritenin, yani o para biriminin diğer para birimi karşısında değerlenip ya da değer kaybedeceğini aşağı yukarı tahmin edebiliriz. İşte bu sebeplerden dolayı kesinlikle Forex varken, yani döviz piyasası var iken neden kripto piyasası, bunu Sorarım size. Bu da benden size bir soru olsun. Şunun da cevabını vermek istiyorum. Eğer Forex borsası olmasaydı kesinlikle ama kesinlikle kripto borsasında günlük çok fazla işleme girer çıkardım. Yani alsat yapardım. Artık güzelim ülkemizde kripto mağdurlarını görmek istemediğim ve ülkenin kazanmasını istediğim için bu videoyu çektim. Umarım video hoşuna gitmiştir ki hoşuna gittiyse, değişik bir bakış açısı sana kazandırdıysa videonun başındaki konuştuklarımızı unutma ve gerçekten videoyu beğendiysen aşağıdaki beğen butonuna da tıklamanı rica ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Devamı kesinlikle gelecek. Kendine iyi bak. Görüşürüz.